Son dakika spor haberi, Galatasaray'da Antalyaspor maçında cezalı olan ve Fatih Karagümrük maçında sakatlığı nedeniyle forma giyemeyen Mauro Icardi'nin Beşiktaş derbisinde oynayıp oynayamayacağı merak ediliyordu. Bunun için flash bir iddia geldi. İşte detaylar. G S Spor haberi. Galatasaray, son olarak Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde VavaCars Fatih Karagümrük ile karşılaştı. Bu maçtan iki sıfır yenik ayrılan sarı kırmızılı ekip, turnuvaya veda etti. Bu mücadelenin ardından Galatasaray'ın Beşiktaş ile deplasmanda karşı karşıya geleceği maç öncesi sarı kırmızılı takımda Icardi endişesi yaşanıyor. Pazar günü oynanacak ve zirveyi ciddi anlamda etkileyecek karşılaşma öncesi Mauro Icardi sarı kırmızılıları endişelendirdi. Milliyet'in haberine göre, Arjantinli yıldız, ağrıları sebebiyle bugünkü idmana da çıkmadı. Icardi'nin derbide oynayıp oynamayacağı da belli oldu. Derbide sahada olacak mı? Haberde oyuncunun ciddi bir sorununun olmadığı ve Beşiktaş maçında sahada olabileceği belirtildi. Icardi'nin cumartesi günü yeniden idmanlara çıkabileceği belirtilse de bu durum camiada kritik maç öncesi endişe yarattı. Okan Buruk açıklama yaptı. Türkiye Kupası'ndaki Karagümrük maçı öncesi açıklama yapan Okan Buruk, Yıldız ismin darbeye bağlı ağrısı olduğunu ve maçta riske edilmediğini açıklamıştı. Okan Buruk yaptığı açıklamada, Icardi ile ilgili bir düşüncemiz vardı ama ufak bir darbeden dolayı ağrısı oldu. Hafta sonu önemli bir maçımız var. Icardi yerine Barış Alper'i seçtik, ifadelerini sarf etmişti.